Amanın.
İyi yaşa hapşu.
Siz de görün. Hapşu! Bugün herkes çok neşeli.
Ben
Vız. Tabii neşeli olursun. Bak.
de çok neşeliyim.
Vız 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 vız.
Dedem de bu yıl ürünlerimiz
Ana, kışın yiyecek bol bol samanınız oldu. Vız vız vız. Bizim kovanda bal dolu.
bol olacak demişti. <laughs> Vız.
Kovan benim evim.
Hmm, kovan ne demek?
Yağmur geliyor.
Vız. Yok.
Beni dinle ve eve git. Vız. Kovana dönmeliyim.
Ama hiç bulut.
Vız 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 vız.
Yağmur geliyor. Yağmur yağacak. Takıtka.
Yağmur geliyor.
O haklıymış.
Geliyor. Islanıyor. Islak saman hiç lezzetli olmaz.
Hı? Eyvah!
Islanıyorum. Samanlar da ıslanmamalı. Hapşu bilecek.
Takatuka ıslanmamalı.
Amanın.
Kovana gitmedin mi?
Vız.
Kovanıma gidemedim. Yağmura yakalandım. Vız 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 vız.
Ne?
Aa, Veli!
Yine ne buldu acaba?
Samanları
Buldum.
Önce bizi kurtarsın da. Vız vız.
kurtaracak.
Vız. Saman da saman. Burası çok sıcak.
Ayağıma bastın.
Yağmur durana kadar bekleyelim. Hey! Aa, durun. Bu böyle olmayacak. Takatuka.
Bir direk. Çadır. Dört direk. Bir direk. İki direk. Üç direk. Bu çadır. İki direk. Üç direk. Dört direk.
Kovan gibi olmasa da idare eder. Vız vız.
Kovan nasıl
Bu bir çadır.
Hmm. Bu değil.
ki?
Takatuka, hadi hapşuya gösterelim. Hayır, bu hiç değil. Hah, işte bu benim evim. Değil. Bu da değil. Oo, vız vız.
Mış.
İçi balla dolu, tabii tatlı olur. Kovan, vız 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 vız.
Vız, evin çok tatlıymış.
De, tüylerini ıslatan bütün suyu buraya mı döktün yoksa?
<laughs>
Ne yaptın böyle? Benim ayaklarım neden ıslak? Benimkiler de ıslak. Burada su var. <laughs> Hayır, sen yapmış olmalısın. Hı. Hayır, sen yap.
İyi ki kanatlarım var. Vız vız vız.
O yağmur suyu.
Ha?
<laughs> Korkmayın.
Ben sıkıldım.
Ben hem sıkıldım hem de ıslandım. Vız
Ben de ıslandım. Pıt pıt.
vız.
Yağmurun şarkısını duyuyor musunuz?
Şıp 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 yağdı yağ. Pıt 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 yağmur yağdı. Şıp yağdı.
Hep birlikte.
Yağmur lip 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 yağmur yağdı. Lip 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 şıp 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 yağ. Pıt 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 şıp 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 yağmur yağmur yağdı. Yağmur şıp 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 yağ.
Durdu. <laughs> Vız. Yağmur.
Yağmur dindi. Yaşasın.
Vız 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 vız.
Me. Durdu mu? Me. Me. Yaşasın. Yağmur durdu mu? Me.
Taka tuka.
Yardım edin.
Acı var hapşu. Vız.
Zavallı
Takatuka'nın tamire ihtiyacı.
Takatuka.
Takatuka.
Güle güle hapşu.
Onu babama götüreceğim. Hoşça kalın.
Geçmiş olsun.
Dans etmek karnımı acıktı. Hı, mis gibi. Hem de sıcacık.
Hapşu acıktı, karnı acıktı.
Ne kırmızı. Bir kaşık. Hı, iki. Babaannemin meşhur tarhana çorbası. Hem dört kaşık. Hı, beş kaşık. İki kaşık. Hı, üç kaşık. Hı, bilirim. Ellerine sağlık babaanne.
Afiyet olsun hapşu.
Hı. Ben tarhana çorbasından iki tabak yiyeyim. Bol bol saman. Saman.
Saman.
Bol bol bal.
Bol bol bal.
Bal.
Bal. Bol bol saman.
Çadır. Kovan.
Kovan.
Şemsiye.
Şemsiye.
Dır.
Çadır.